Merhabalar, benim adım Mustafa. 1992 yılında İstanbul'un Bahçelievler ilçesinde doğdum ve bütün hayatım İstanbul'da geçti. İlkokulu bitirdikten sonra Pertevniyal Lisesi'ni kazandım. Çok köklü ve gelenekli olan bir lisede eğitim görmek, tüm hayatım boyunca faydalanabileceğim tecrübeler kazanmama ve vizyonumu geliştirmeme çok büyük katkıları oldu. Liseden sonra Boğaziçi Üniversitesi Uluslararası Ticaret bölümünü kazandım ve eğitim hayatıma burada devam ediyorum. İngilizce biliyorum ve şu sıralar İspanyolca öğreniyorum. Üniversite ve bölümümü kendi sınırlarımı koyabileceğim, girişimlerimi yaparken ve startup yönetiminde bana bir şeyler katabileceğine inandığım için seçtim. Siyah Beyaz Kültür Sanat Platformu Derneği'nde yönetim kurulunda aktif bir şekilde görev alıyorum. Aynı zamanda Siyah Beyaz Dergi ve Yayın Evi'nde yazarlık ve editörlük yapıyorum. Şimdiye kadar birçok girişimcilik ve startup seminerine katıldım. 2 yıldır Arsivdar için sürekli artan bir mesai harcıyorum. Bu süreçte birçok deneyim kazandım. 4 ay önce yeni kurduğumuz ekibimizde marka değeri stratejisinden sorumluyum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.